Motivasyon videosu istendi, geldik. Ama önce motivasyonun ne olduğunu bilmek lazım. Bana sorarsanız motivasyon, durgun bir deniz hayal edelim ki Yaşar Kemal'in dediği gibi karıncanın su içtiği bir deniz olsun bu. Ortada tekne yelkenli. Bunu ne harekete geçirir? Rüzgar. Ama burada önemli olan nedir? Sürdürebilir olması, sürekli arkadan esmesi, hedefe doğru, limana doğru götürmesi. Limana ulaşmak için rüzgar şart. Motivasyon tıpkı böyle bir şeydir. Ama öğrencileri incelediğimizde ya da bireylere baktığımızda bireysel farklılık kaynaklı motivasyon türü de değişiyor. Bugün bazılarımız bir kahve yapar, köpük bol olur, motive olur. Bazılarımız uyanır, egzersiz yapar, hani motive olur. Bazılarımız günlük paragraf rutinini, geometri rutinini, işte problemler rutinini çözer, mutlu olur. Hata kitapçığını Pangea'da çözer, mutlu olur. Deneme analizini yapar, mutlu olur. Yani görevleri bitirdikçe, başarı oranımız arttıkça ki özellikle denemelerde net artışımız varsa büyük bir motivasyon kaynağıdır diyebiliriz. Ama bu dalgalanmalar, bu motivasyon dalgalanmalarını ne engeller biliyor musunuz? Sürdürebilir bir motivasyon. Bunun da temel şartı mücadeleye değer nedenlerdir. Öğrenci yani ne istediğini biliyor, hayali belli, hedefi belli, ne için çalıştığını biliyorsa, haklı bir nedene tutunmuşsa dış motivasyona, yani bu videolara hiç gerek yok. O yüzden öğrencilerden dileğimiz, önce bir hedef belirleyin, hayalleriniz de muhakkak olsun. Hayallerinize ulaşmasanız da olur. Ama hedeflere ulaşacaksınız ve bu hedef mümkün mertebe net olsun diyorum arkadaşlar. Sizlere önerim bu. Evet, bazen fırsatlar ve şartlar değişebiliyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Fırsatı da şartı da belirleyen öğrencidir. Bugün Anadolu'nun birçok köyünde zor şartlar altında kırtasiyeye, kitaba, soru bankasına, teknolojiye erişemeyen gençlerin başarıları ortada. Zor şartlardan geçen öğrenci güçlü bir karaktere sahip oluyor ve hedefini asla küçümsemiyor ve hedefini küçültmüyor da. Yani burada şartı belirleyen öğrencidir diyorum. Öğrenci iç motivasyonu sağlarsa, ki bu iç motivasyon güneştir, sönmez, ilelebet devam eder. Ama dış motivasyon, yani şu an yaptığımız konuşma muhakkak arkadaşlar sönecektir, mumdur diyorum. Hepinizi de arkadaşlar bu başlıkta bekliyorum. Motivasyonu da ancak siz yükseltirsiniz biliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.